Efendim merhabalar. Ben Hayri Varol. 2021 yılında Tanınmamış Kişi adlı kitabımla yazarlık hayatımız, maceramız başladı. Ardından Ayçiçeği Tarlalarına Beton Dökülürken isimli romanımız geldi. İsminden de anlaşılacağı üzere bir Trakya romanıdır. Hemen sonrasında Kazak Gölü'nde Kanat Çırpan Beyaz Kuğular isimli romanımız geldi. Bu da yine bizim Trakya'mızın bir köşesini anlatan bir romandır. En sonda 1-2 aylık bir roman, Gadaşım. Daha sonra Bir Bafra Hikayesi adlı benzer bir derlemede Yılan Hikayesi isimli bir hikayem yer aldı. Çeşitli gazetelerde, internet sitelerinde köşe yazıları yazdı ve nihayetinde şimdi de Trakya'nın Yıldızları isimli bu güzel eserde de Tren istasyonlarındaki yalnız yolculara mektuplar isimli hikayeyle de bu güzel esere hikaye gönderenlerden biriydi değil mi Sibel Hocam bu esere? Evet, çünkü bu benim bir hayalimdi, benim dertlendiğim bir dertti. Şu, Trakya bölgesinin edebiyattan, sanattan çok fazla faydalanamadığını, edebiyatçısıyla, sanatçısıyla çok fazla eşleşemediğini gözlemledim ve bununla ilgili ben televizyon programları da yapmıştım. Buralarda da benzer konuları işlemeye çalıştım. Bir Trakya edebiyat sanat anlamında bir Trakya envanteri oluşturalım. Bunları daha geniş kitlelere duyurmaya çalışalım. Daha geniş kitlelere duyurulmuş eserlerle de Trakya'mızı tanıtmaya çalışalım şeklinde bir dertle dertlenmiştim. Trakya'nın Yıldızları bu manada çok güzel bir adım oldu. Bununla başladık. Umut ediyorum ki daha sonrası da gelecektir. Edebiyatın, sanatın ismini duyurmasında, daha geniş kitlelerle halkın tanışmasında öneminin çok büyük olduğunu düşünüyorum, inanıyorum. Trakya'mızda maalesef böyle bir eksiklik var. Örneğin bir Yaşar Kemal Çukurova eşleşmesi gibi, bir Halikarnas Balıkçısı Ege eşleşmesi gibi veya bir Ahmet Ümit Beyoğlu eşleşmesi gibi Trakya'mızda böyle bir eşleşme maalesef ki göremiyorum.
Bundan sonra olacak, belki sahnedeki yazarlarımızdan biri olacak.
İşte bunun olması için de sahnedeki yazarlarımıza da Trakyalılar olarak sahip çıkacağız. Şimdi yine şöyle bir örnek vereyim. Orhan Gencebay denildiğinde hemen ardından Samsun akla gelebiliyor. Candan Erçetin denildiği zaman Kırklareli hemen akla gelmiyor maalesef.
Kadir İnanır denildiği zaman hemen Fatsa akla geliyor. Cüneyt Arkın denildiği zaman hemen akla Eskişehir geliyor. Ama Murat Soydan denildiği zaman hemen akla Lüleburgaz gelmiyor. Cahit Irgat gelmiyor. Üstte de Cahit Irgat salonu var. Burada da çok güzel bir program yapmıştık daha önceden. Bu Trakya bölgesinde yaptığımız programların en güzeliydi diyebilirim Sibel Hocam.
Bir gecesi yapmıştık, çok güzel açtınız.
Yine beraberdik.
Evet.
Yeşilçam'a da emek vermiş çok bilinen, Yeşilçam içerisinde bilinen oyuncular vardır. Mesela bir Kadir Kök vardır, Lüleburgazlıdır. Ama bugün belki Lüleburgazlar biliyordur Kadir Kök'ü ama geneline baktığımızda Kadir Kök denilince akla Lüleburgaz gelmez. Levent Çakır vardır efendim, Edirne'li. Türk sinemasına, Yeşilçam'a çok büyük emekleri olmuştur. Belli bir yaşın üzerinde olanlar çizgi roman dönemlerini hatırlarlar, Tombişleri, Teksasları, Zagorları, Kızıl Maskeleri hatırlarlar. Zagor'u ilk kez beyaz perdeye yansıtan oyuncudur Levent Çakır. Edirne'de yaşamaktadır. Adama kimsenin selam verdiği yok. Şöyle bir şey söylemiştim yaşadığım ilçede bir ödül töreninde, orada bir ödül hak etmiştik veya layık görülmüştük. O ödülü alırken şöyle bir şey söyledim. Şehirlerin gelişmesinde köprü yapımları, alt geçit, üst geçit yapımları, kaldırım yapımlarında şehirlerin gelişmesi manasında önemli görüyorsunuz. Mimarları, mühendisleri, inşaatçıları, şunları bunları önemli görüyorsunuz. Ama yazarların, edebiyatçıların, sanatçıların şehirlere kattıklarını konusunda sanırım bizim ne yapmaya çalıştığımızı, ne katmaya çalıştığımızı sanırım farkında değil yöneticilerimiz şeklinde böyle bir eleştirisel yaklaşımda bulunmuştum. Bunun tam tersini Lüleburgaz için söyleyeceğim. Lüleburgaz bunun farkında. Az önce de bahsetmiş olduğum programı burada yaptık. Çok güzel bir programdı. Trakya'nın Yıldızlarına da çok büyük destekleri var. Ve genel manada baktığında da Lüleburgazlılar olarak da sanata, edebiyata bölgemizde sahip çıkan bir bölge. Biraz önceki bahsetmiş olduğumuz işte o Trakya kültür envanterinin çıkartılmasında ve biraz önceki bahsetmiş olduğum örnekler vererek bahsetmiş olduğum eşleşmelerde Lüleburgazlıların ve Lüleburgazlı yöneticilerin yine önemli bir lokomotif olacağı düşüncesindeyim. Bu tür konuşmaların seyirciyi de sıkacağını bildiğim için çok fazla uzatmayacağım ama bu konuda konuşulacak çok şey var. İnşallah yine bir araya gelinip bunların tekrar olgunlaştırırız.
Başka bir zaman daha uzun konuşuruz bunları. Evet. Evet, güzel konuydu.
Teşekkür ediyorum efendim.
Evet.